E, siz nasılsınız? İyi mi?
Sana sarılmak çok iyi geldi.
Söylediğiniz gibi herkes benim sizin kızınıza benzediğimi düşünüyor. Bana sarılmak size iyi hissettiriyorsa aynı şekilde bana da iyi hissettiriyor.
Priyali kesinlikle haklı. Bir annenin evladına sarıldığında hissettiği mutluluk dünyadaki başka hiçbir şeye benzemez. Kızıma her zaman öğrettiğim şey şuydu. Birçok insan yanında keder ve acı getirir. Çok azı neşe getirir. Bu yüzden yapabilirsen neşe saç. Onunla gurur duyuyorum. Her ne olursa olsun benim Priyal'im sadece neşe saçar.
Bayan Ambika, kızınız lütfen beni de mutlu edebilir mi? Size büyük bir umutla geldim. İyi biliyorum Neeti bir hata yaptı. Ama hatası hapse girmesini gerektirecek kadar büyük değil. Lütfen onu hapisten çıkarın.
Beni affedin. Ama size yardım edemem.
Öyle demeyin Bayan Ambika. Neeti için size yalvarıyorum. Lütfen onu çıkarın. Pari olduğunuzu sandı. Bu yüzden böyle bir hata yaptı. Pari'yi gerçekten çok seviyor. Ama o sizin Pari olmadığınıza inanmıyor. Priyalisiniz. O Pari'yi sevdiği kadar inanın kendini sevmiyor.
Pariciğim, senin ölmen gerekiyor.
Lütfen onu affedin.
İnsanlar kızların annelerine benzediğini söyler. Pari'nin annesi öyle iyi ki bu yüzden Pari de öyle. Ama şimdi keşke ona serbest kalması için yalvardığı Neeti'nin kızını öldürmeye çalıştığını söyleyebilsem.
Priyali, aslında ben Gurprit'e söylemiştim. Buraya gelmenin bir faydası yok. Neden bilmiyorum ama sana çok fazla güveniyor. İstediği şeyi geri çevirmeyeceğine inanıyor. Ama biliyorum. Neeti'nin serbest kalmasına izin vermeyeceksin.
Doğru söylüyorsunuz. Neeti'yi öyle kolay affetmeyeceğim. Bana çok kötülük yaptı. Ve bana yanlış yapanları hemen unutacak biri değilim. Her neyse, benim Neeti ile bir işim yok.
Ve ayrıca Bay Sanju onun müstakbel kocası. Bu yüzden müstakbel karısını çıkarmak onun görevi. O yüzden ona yalvarsın, bana değil.
Bu olamaz.
Oldu bile Neeti. İnan bana o seni çok seviyor. Bu yüzden kayınvalidesini, yani Pari'nin annesini ve Gurinder teyzemi yanına aldı. Pari'yi ikna edebilmek için. Gerçekten Neeti, Sancu'nun Pari'nin önünde yalvaracağını hiç düşünmemiştim. Yani senin serbest kalman için her şeyi yapıyor.
Hayır. Beni çıkar diye yalvarmayacağım. Ve tüm hayatımı mahveden Pari'den hiçbir yardım... Hayır. Savcıya söyle, benim için Pari'nin önünde yalvarmasına gerek yok. Söyle ona kefaletle çıkmama engel olacak hiçbir suç işlemedim. İyi bir avukat tutarsa çıkabilirim ben.
Sence Sancu bunun için bir avukat tutmadı mı? O zaten birkaç avukatla davayı görüştü ve hepsi bunun zor olacağını söyledi. Neeti, sen Pari'yi, daha doğrusu Priyali'yi öldürmeye çalıştın ve çok sağlam kanıtları var.
Ben onu öldürmeye falan çalışmadım. Biliyorsun, onu tehdit ediyorum Pari olduğunu itiraf etsin diye.
Neeti, eğer sen bunu söylemesen bile zaten biliyorum. Hakim ben olsam şu an evde olurdun. Ama gerçek şu ki senin için kefalet almak çok zor.
Bak Dalcit, orasını bilmem. Ne yapacaksan yap ama çıkar beni buradan lütfen. Ve Pari'nin yardımını kullanmadan, anladın mı? Neyse, Sancu ve annemle konuşmamı sağla.
Ne diyorsun sen? Burası karakol, evimiz değil. Şu an nasıl arama yapabilirim ben? Zaten telefonum oradaki komiserde.
Öyle mi? Başka bir telefonun daha var. Bana yalan söyleme. Ara onları.
Neeti, sessiz konuş yoksa...
Tamam, peki, biliyorum.
Gurinder teyzemi arayacağım. Sancu boş yere sinirlenecek. Buraya telefon soktuğum için tutuklanabilirim.
Hmm, kayınvalidemi ara. Belki Pari çoktan kefaletimi ayarlayıp bana iyilik yapmıştır.
Görüyorsun anne. Raciv Neeti'yi kurtarmak için ne kadar ileri gitti. Neeti'yi çıkarmak için annemi bana karşı kullanıp zayıf düşmemi istiyor ve sonra da bana...
Biliyorum. Her şeyi gördüm canım. Ama bu senin sınavın. Biliyorum kolay değil. Annemizi karşımızda gördüğümüzde hiçbir tepki vermemek çok zor. Ve bugün yaptığın gibi her zaman böyle duygularını kontrol edip güçlü durmak zorundasın canım. Bu şekilde devam et.
Üzgünüm anne. Kendimi kontrol etmek için çok uğraştım ama annemi öyle görünce duygularım kendiliğinden açığa çıkıyor. Ne yapabilirim?
Sorun değil canım. Sana söyledim. Bu kolay değil. Seni çok iyi anlıyorum. Annen senin karşında ağlıyordu. Ama yine de çok kontrollü bir tepki verdin kızım. Çünkü Sancu ve annesini izliyordum. Gözüm ikisinin de üzerindeydi ve ikisi de sürekli seni izliyorlardı. Sanki bir hata yapmanı bekliyor gibiydiler. Ama sen öyle bir şey yapmadın. Kendine bu kadar yüklenme. Dinle. Bence Neeti'yi hapisten çıkarmalıyız.
Ama anne...
Ne düşündüğünü biliyorum. Ama bir de şöyle düşün. Eğer Neeti'yi hapisten çıkarırsak bu bizim zaferimiz. Bizim büyüklüğümüz olur. Övgüler alırız. Ama eğer kendi başına çıkarsa o kazanır, biz yeniliriz. Düşünsene, çok basit. Eğer Priyali Singhania Neeti'nin kefaletini ayarlarsa herkes diyecek ki Tanrım, Neeti iyi biri değil ama Priyali yardım etti. Bu durum senin yararına, senin çıkarına olur. Değil mi?
Haklısın anne. Ben de öyle hissediyorum. Çünkü eğer Neeti hapiste kalırsa konfor alanında olacak. Ama çıkıp beni karşısında gördüğünde bu onun için gerçek bir işkence demek olacak. Sinirlense bile korkudan hiçbir şey yapamayacak. Ve ona vermek istediğim ceza ancak ben onun yanındayken mümkün olabilecek. Onu hapisten çıkarmak en doğru karar. Ama anne, o insanların önünde buna kolay kolay razı olmayacak.
Ne istiyorsan onu yap. Ben senin yanındayım. İnsanlara şunu göster. Priyali Singhania Neeti Juneja'ya yardımcı oldu. Başın dik olsun.
Beni iyi eğittin anne. Neyi, ne zaman ve nasıl yapacağımı sadece senden öğrendim. Sana çok minnettarım. Teşekkür ederim.
Bir annenin görevi çocuğunun hayatını kolaylaştıran ve sorunlarla savaşmasını sağlayan her şeyi öğretmektir. Ben de kendimce çocuğumun ayakları üzerinde durabilmesi için çok çabaladım. Bugün ayağa kalkman ve güçlü olman gerek canım. Hı?
Hadi içeri gidelim. Herkes bekliyor.
Ben de bekliyorum anne. Çünkü yapacağım şeyden sonra Neeti'ye ne olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Hadi.
Kefalet verilecek olsa verilirdi. Burada olmazdım. Ben hiç gelmeyecektim ama ailem çok üzülüyordu ve ben de gelip seninle konuşmak istedim. Ama şimdi Neeti'nin hapisten çıkmasını istemediğini öğrendim. Sorun değil, o gayet iyi. Onu hapisten çıkarmanın bir yolunu bulacağım.
Tavır yapıyorsun.
Bu suçluluk duygusu. Neeti'nin haksız olduğunu biliyorum. Çünkü o gün o olaylar olduğunda ben de oradaydım.
Gereksiz konuşmalara lüzum yok. Priyali'ye açıkladım. Ve şikayetini geri çekmeye hazır.
Size çok teşekkür ediyorum. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Size minnettarım. Neeti'nin haksız olduğunu biliyorum ama yine de büyüklük yaptınız. Teşekkür ederim.
Neeti'yi öyle seviyorsun ki şimdi bile önümde ellerini kavuşturup katilimi hapisten çıkarmam için bana yalvarıyorsun.
Neler oluyor? Neeti, bekle biraz.
Bir dakika.
Ee,
Sancu orada ne yapıyorsun?
Neeti, biraz sessiz konuşur musun?
Bak, benim için kimsenin önünde yalvarmana gerek yok, tamam mı? Kefaletle çıkacağım, endişelenme.
Kefalet kabul edilecek olsa edilirdi. Avukat açıkça söyledi. Priyali şikayetini çekmezse imkansız dedi. Oradan çıkmanın tek yolu bu. Başka çare yok.
Kimsenin iyiliğini istemiyorum. Özellikle de onun.
Bu tavrın var ya, hiç hoşuma gitmiyor. Polis gözetimindesin. İçeridesin ve hala çok kibirlisin. Düzgün konuşmayı bilmiyor musun?
Anlamadım. Biriyle nasıl konuşulacağını senden öğrenecek halim yok, tamam mı? Ve evet, beni buradan çıkardığın zaman sana bir insanın nasıl konuşturulduğunu göstereceğim. Çünkü sen yalan konuşmayı iyi bilirsin.
Hat kesildi. Tekrar ara.
Hadi bayım. Görüşme süresi bitti.
Evet, evet gidiyorum.
Çabuk.
Tamam, tamam.
Üzgünüm Bayan Ambika. Neeti adına özür diliyorum. O bir çocuk. Bazen heyecana kapılıp fazla konuşuyor.
Lütfen sözlerini yanlış anlamayın. Ben onun adına özür dilerim.
Neeti'yi hapisten çıkarmaya hazırım. Ama ondan önce müstakbel eşinden ufak bir şey yapmasını istiyorum. Benden, yani Priyali Singhania'dan özür dilemek zorunda.
Tamam. Söz veriyorum, sizden özür dileyecek. Ama küçük bir ricam var. Eğer şikayeti bugün çekerseniz yarın kefaletle çıkacak. Yarından sonraya kalırsa sorun olur. Çünkü mahkeme kapalı.
Bugün değil, yarın. Şikayetimi yarın geri çekeceğim. Formaliteler yarım saatten fazla uzun sürmez. Ama unutma, çıkar çıkmaz o benden özür dileyecek.
Söz verdim, özür dileyecek sizden.
Güzel Bay Bacva. Böylesi müstakbel eşiniz için daha iyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.